Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün bir misafirimiz var. Elif Sare. Birçok kişinin merak ettiği bir soruyu Sare ile çözeceğiz. Sare buraya bahçeye ilk defa giriyor ve kurtlarla ilk defa birlikte olacak. Yabancıya tepkileri nasıl oluyor? Şimdi ona bakacağız. Merhaba Sare, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim Murat abi, sen?
İyiyim, sağ olasın. Kurtlarla bir tanışma olacak. Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Gel. Bu ilk önce kendi gelenle tanışalım, tamam mı?
Hı hı.
Bu Yula. Sevebilirsin. Sev sev, hiçbir şey yapmaz. Evet. Şimdi biraz ödül maması verelim ona. Al Yula. Şayen gel kızım. Bu Aşina en son gelen dişi yavrumuz. altı aylık. Onu da sevebilirsin. Biraz şımarıktır. Böyle elini ısırmaz da e, şaka yollu elini ağzına almaya çalışır. Sev bakalım. Nasıl bir duygu?
Güzel.
Güzel. Şayen sen de gel bakayım kızım. Al Aşina, bu senin. Şayen gel kızım. Bak bu en iri kurtlarımızdan. Bu kunt. Tamam mı? Onu da sevebilirsin. İki elinle böyle şımart onu. Bu kunt. Şimdi ona da biraz ödül maması verelim. Bu birçoğunun annesi Şayen. Bunu da sevebilirsin. Ona da ödül mamamızı verelim. Durkunt sırayla. Ee, bu dik kulak en meşhur. Son zamanda çok meşhur oldu dik kulak. Hani isminden dolayı. İsmi nasıl sence?
Bence güzel.
Güzel değil mi? Biz de seviyoruz da diğerleri biraz böyle e, özenle seçilmiş gibi gözüküyor. Halbuki şöyle bir durum var. Dik kulak kendi ismini kendi kazandı. Beş kardeşin içinde kulakları dik olan tek yavruydu, biliyor musun? Sen e, hepsinin ismini biliyor muydun?
Yani.
Yani bazılarını biliyor. En sana göre en popüler hangisi?
Şayan.
Şayen. Şayen. Şayen de burada bak. Şimdi kim kaldı? Dik kulağa verdik. Abray. Bak bu Abray çok sert bir kurttur. Hiç kimseye yaklaşmaz. Hiç kimsenin yanına gelmez. Abray gel al oğlum. Gel. Gel. Bak ilk defa mesela sen senin yerinde yetişkin biri olsa şu an yanımıza gelmez. Uzaktan bizi takip eder, hırlardı. Seni çok sevdi. Sen sevdin mi onu? Bu Aşina şımarık kurdumuz. Nasıl bu kadar kurdun arasında olmak nasıl bir his?
Bence çok güzel bir his.
Dokunmak daha ayrı bir şey değil mi? Uzaktan gözüktüğü gibi değil. Hepsi de itaatkar böyle. Bunun rengiyle bunun rengi hemen hemen birbirine çok yakın Sare. Ee, ikisi farklı. Yani Boz'la Şayen'in yavruları değil.
Yani sürüye kan gelsin diye Aşina bize Kayseri'den hediye geldi. Farklı. Yani Bozla Şayen'in yavruları değil. Yani sürüye kan gelsin diye Aşina bize Kayseri'den hediye geldi. Ee, Yula'yı da İstanbul'dan bir çiftlikten aldık.
Murat abi, bu yavruların babası kim?
Babası Boz. Bak. Gel Boz. Boz. Biraz önce gözü görmüyor dedim ya, bak geliyor. Boz. Gel oğlum. Gel. Bu Yula ve Aşina haricinde hepsinin babası ve sürünün lideri. Sadece burada Boz'un sözü geçiyor. Bu onun oğlu Abray. Kunt onun oğlu. Börte. Börte gel. Kunt onun kızı. Dik kulak. Dik kulak. Dik kulak onun oğlu. Şayen ve şey pardon Yula ve Aşina dışarıdan geldi. Onların oğlu değil. Bu arada annesiyle de tanıştırayım seni.
Olur.
Hangisi biliyor musun hepsinin annesi?
Şayan.
Evet, iyi tahmin. Şayen gel. Gel Şayen. Şayen gel. Gel al Şayen. Şayen bak bazı hünerleri vardır. Şayen. Bekle Şayen. Bekle. Otur Şayen. Otur. Yat Şayen. Yat. Uyu. Uyu Şayen. Uyu. Uyu. Bekle. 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 Gel Sare. Bekle. Şimdi aferin Şayen diyeceğim, tamam mı? Gel. Gel. Olmadı. Yat. Yat. Bekle. Bekle. Sesli bir şekilde.
Aferin Şayan.
Aferin Şayen. Böyle hünerleri var. Şeyin de ayrı hüneri var. Bak. Hmm, Kuntun. Şimdi bak. Bak saldırı saldırı şeyi vereceğiz, tamam mı?
Tamam.
Gördün mü? Yani bu bize rol yapıyor. Bize bir şey yaptığından değil. Şimdi onu Aşina'ya da öğretiyoruz. Bakalım senin yanında yapacak mı? Aşina gel buraya. Al. Aşina. Aşina sen de yap bakayım. Hadi dur. Hoplama. Hoplama. Hayır hoplama. Bak gördün mü? Çok şirin değil mi?
Evet.
Al. Sare al biraz besle bunları. Atabilirsin, saçabilirsin. Bak tavuklar da yiyor, görüyor musun? Al bir daha saç. Hı. Tavukları kıskanıyorlar. Yem, yemi kıskanıyorlar tavuklardan. O yüzden böyle bazen tavuklara şey yapabiliyor. Ee, yalandan kıtlayabiliyorlar. Şimdi bunu çok uzağa saç. Hadi bir, iki, üç. Evet, kazlar da yesin. Bak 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 nasıl yiyorlar. Hepsi beraber besleniyor, görüyor musun Sare? Ördekler de geldi.
Evet.
Murat abi, burada kaç çeşit hayvan var?
Bak sayalım, ben de tam e, şey yapmıyorum. İlk önce kurtlardan başlayalım. Kurtlar, kartal, şahin, kedi, papağan, tavuk, ördek, kaz, güvercin, balık. Bak gel balıklarımıza bakalım. Bak gel. Bu havuzda balık olduğunu biliyor muydun?
Evet, videolardan gördüm.
Videolardan gördün değil mi?
Evet.
Burada yüzü geçkin balık var. Bak bunlar burada büyüdü Sare. Ee, burada yumurtluyor, burada büyüyor ve ürüyorlar. Bu havuzu da yeni yaptık. Bir önceki videomuzu seyrettin mi?
Evet.
Zor oldu değil mi havuzun yapımı?
Evet.
Beni çok yordu. Burada bu şekilde yaşamlarını sürdürüyorlar. Bak büyükler de çıktı. Gel şuraya çık, üstten daha güzel görürsün. Burayı yeni yaptık Sare. Hop. Bak üstten daha rahat görebilmek için balıkları.
Bu- Güzel.
Nasıl olmuş? Ha, bir şey mi diyecektin?
Hı hı. Ee, buradaki kurtlar böyle hayvanlara zarar vermiyor mu?
Ha, birbirlerine.
Hı hı.
Şimdi bak burada sadece şahin, kartal hariç, papağan hariç hepsi dışarıda. Tavukları görüyorsun, kazları, ördekleri görüyorsun. Hepsi huzur içinde, kediler de öyle. Birbirlerine zarar vermeden yaşayabiliyorlar. Ama bunu öğretmek gerekiyor. Mesela bu kurtların içine bir tane yabancı tavuk koysam hemen onu biliyorlar. İlk önce tanıtman gerekiyor. Hani sen bahçeye girince ilk önce seni kokladılar, sana zarar verme, senin onlara zarar vermeyeceğini anladılar ya.
Evet.
Aynı şekilde tavuklara da, kedilere de aynı tepkiyi gösteriyorlar. Yani birbirleriyle huzur içinde mutlu mesut yaşıyorlar. Fakat yine de biz kontrolü elden bırakmıyoruz. Devamlı yanlarındayız. Mesela tavukları bıraktığımızda, biz bahçede olduğumuzda tavukları, kazları, ördekleri bırakıyoruz. Eğer içeriye girecek olursak, oldu ya, yağmur yağdı veya bir yere gitmemiz gerekti. Tavukları içeri alıyoruz. Bak orayı çitle çevirdik. E, tavuklar sadece orada dolaşabiliyor yanlarında olmadığımız zaman. Bir yere gittiğimiz zaman da firari kurtlarımız var. Bak boy olarak en küçükleri börte, börte bu teli aşıyor. Börteyi bağlıyoruz. Kuntu bağlıyoruz, abrayı bağlıyoruz. Yani mesela bir iki saat şehirde işimiz olduğunda bu şekilde onları bağlayarak e, dışarıya çıkmalarına engel olmuş olur. Kaçıyorlar mı? Kaçmıyorlar.
Murat abi, peki dışarı çıktıklarında geri geliyorlar mı?
Geliyorlar. Bağlamamızın sebebi şu, çok kurda benziyorlar ya. Hani dışarıda kurt sanıp insanlar korkmasın.
E, korkup bunlara zarar veren olabilir. E, bu yüzden bağlıyoruz. Yoksa e, videolarımızda görmüştürsün, serbest ve hür bir şekilde geziyorlar.
Evet.
Hiç bağ kullanmayı sevmiyorum. Bak hiçbirinin boynunda tasma yok dikkat edersen. E, çünkü sevmiyorum yani bağlamayı. Hep kendimi onların yerine koyuyorum. Diyorum ki hani beni bağlasalar bir buçuk metrelik bir zincire e, nasıl bir hayatım olur diye. Çok kötü bir hayat değil mi?
Evet.
O yüzden bağlamıyorum. Senin hayvanın var mı? Baktığın.
Var. Bulut.
Ne var?
Kuşum var.
Bulut.
Hı.
Ne cinsi?
Erkek.
Ha, erkek. Muhabbet kuşu.
Muhabbet kuşu.
Ha, nereden geçti eline?
Ee, çok istemiştik ondan.
He. Kim aldı onu sana?
Siz?
<laughs> Benim hediye ettiğim değil mi?
Evet.
Yaşıyor hala.
Evet.
İyi. Nasıl? Serbest bırakıyor musun evin içinde?
Evet.
Yiyor içiyor mu dışarıda elinden sende?
Çok az. İçiyor.
Konuşuyor mu?
Konuşuyor.
Ne söylüyor?
Babacım diyor, aşkım diyor, cici kuş diyor.
Evet. Çok güzel bir şey. Ee, bence her çocuk bir canlıyla büyümeli. Yani bir hayvanla büyümeli. Bazı kişiler hayvan lafına kızıyor ama hayvan e, bir hakaret sözü değil. Onlar mahluk, tamam mı?
Tamam.
Hayvanlara hayvan demek gerekiyor. Kötü davrananlara, kötü insanlara mahluk diyelim. Tamam mı? Hayvan demeyelim.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam Sarecim, bugün bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Senin gösterdiğin cesareti kimse gösteremez. Yani bu kadar kurdun içine, hiç bilmediğin e, ve seni tanımadıkları kurdun içine e, girmek büyük bir cesaret örneğiydi. E, nasıl bir histi? O hissi alalım.
Çok güzel bir his yani.
Dokunmak da öyle değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi veda konuşmamızı yapalım. Ee, sevgili takipçilerimiz, bizi izlediğiniz için e, hepinize teşekkür ederiz. Sare ile bugün e, çiftliğimizi e, gezdik. E, kurtların isimlerini, hangisi hangisinin oğlu, hangisi hangisinin kızı, hangisi hangisinin eşi, aileyi tanıdık. Çiftlik hayvanlarını tanıdık ve tanıttık. E, Sare'ye cesaretinden dolayı tekrar teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için, bize destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Ve her zamanki sloganımızla bitiriyoruz. Tüm iyi insanların hayalleri kader olsun sevgili takipçilerimiz. İyi günleriniz olsun.